3, 2, 1. Birinci soruya geldiğimizde I şiddetinde bir ışık kaynağı ortasında kare boşluk bulunan engel ve perde şekildeki gibidir. Perde üzerindeki ışık akısı fi, aydınlanma şiddeti ise E'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak burada arkadaşlar ışık akısı kaynağın neyine bağlıdır arkadaşlar? Şiddetine bağlıdır. Yani kaynağın şiddeti I olduğu için buradaki ışık akısı fi. Yani burada herhangi bir engelin gidip gelmesiyle buradaki ışık akısı değişmez. Çünkü dediğim gibi kaynağın şiddetine bağlı. Şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela şöyle diyorduk biz. Bir R yarıçaplı küre olsun. Burada I ışık kaynağını koyduk. Bir de burası R yarıçaplı. Bir de şöyle bir küre olsun. Bu da arkadaşlar nasıl olsun? 2R yarıçaplı. Yine ışık kaynağı koyduk. Burada çemberin çevresi yani alanı daha büyük diye düşen yüzey alanı daha büyük diye buradaki ışık akısına daha büyük diyemiyorduk. Aynı şekilde de buradakilerine daha küçük diyemiyorduk. Neden? Çünkü buradaki ışık akısı kaynağın şiddetine de bağlıydı. Aynı şekilde burada da bu yorumu yapabilirsiniz. Sonuçta kaynağın şiddeti I ve uzaklığı da aynı olacağından dolayı şöyle yaparsak. Yani diyelim ki şu an bu kadarlık bir alanı ışıtıyor. Siz engeli mesela sağa çektiğiniz zaman oradaki alan küçülecek fakat bu küçülme ışık akısını değiştirmez. Aynı bu çember örneğindeki gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla yani birinci öncülümüz doğru. Engel ok yönünde hareket ederse fi değişmez. Kaynak ok yönünde hareket ederse E ve fi artar demiş arkadaşlar. Az önce söylemiştim. Burada kaynağı ok yönünde hareket ettirmek arkadaşlar size E'yi arttırır. Neden? Çünkü kaynağı siz buraya getirirseniz ne olacak? Artık daha geniş bir alanı aydınlatacak. Ayrıca bunun dışında aydınlanma şiddeti arkadaşlar kaynakla perde arasındaki şuradaki uzaklığa bağlıydı. Eğer D azalırsa arkadaşlar aydınlanma şiddeti artardı. Çünkü gerçek hayattan da düşünebilirsiniz. Siz ne kadar yakınlaştırırsanız ışık kaynağınızı ışıtan yere ne olur? Daha parlak olur orası. Dolayısıyla bu ikinci öncülümüz yanlış olacak. Perde ok yönünde hareket ederse fi değişmez, E azalır demiş arkadaşlar. Şimdi şunları bir silelim. Diyor ki perde ok yönünde hareket ederse, yani perdemiz artık burada. Perde artık burada diyor ki zaten fi değişmeyecek aynı şekilde E de azalır. Neden? Artık ışık kaynağıyla perde arasındaki uzaklık arttığı için D artarsa arkadaşlar E azalır. Dolayısıyla burada cevabımız E şıkkı 1 ve 3 olacak. İkinci sorumuza geldiğimizde şekildeki R ve 2R yarıçaplı çaplı yarım kürelerin merkezine I şiddetinde bir kaynak konulunca K yarım küresine fi K, L yarım küresine fi L ışık akısı oluşuyor. Fi K bölü fi L oranını sormuş. Arkadaşlar her zaman verilen örnekten bir yola çıkalım ilk önce. Bir R yarıçaplı küremiz olsun ve bunun merkezine de I şiddetinde bir ışık kaynağı koyalım. Ve 2R yarıçaplı bir küremiz olsun arkadaşlar. Bunu da merkezine yine I şiddetinde bir ışık kaynağı koyalım. Arkadaşlar buradaki ışık akısı fi ise buradaki ışık akısı da fi'dir. Her zaman dediğimiz gibi. Çünkü nedendi? Buradaki ışık akısı kesinlikle neye bağlıydı? Bu kaynağın Işık şiddetine bağlıydı. İkisinde de I olduğu için dolayısıyla buradaki fi'ler eşit olacak. Yani bu L yarım çemberinde şu çeyrek parçada oluşan ışık akısı fi ise K'daki de fi olacak arkadaşlar. Aynı şekilde yani çeyrek çemberinde. Buradaki fi ise arkadaşlar şu parçada da fi. Dolayısıyla L'ninki 2 fi oldu. K'nınkinden bakacak olursak buradan ışık kaynağı sonuçta L engellediği için burayı görmüyor. Sadece şurayı görecek arkadaşlar. Buraya da fi dersek o zaman K'nınki de ne oldu? Şöyle yapacak olursak bu da fi oldu. O zaman bize fi bölü 2 fi oranını istiyor. O da ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü soruya geldiğimizde paralel ışın demeti içinde yüzey alanları eşit olan K ve L levhaların üzerinden geçen ışık akıları sırasıyla fi K ve fi L kadardır demiş. Fi K bölü fi L oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Işık akısını arkadaşlar her zaman şu örnekle kafanıza tutabilirsiniz. Diyelim ki bir yağmur yağdığını düşünün. Yağmur yağdığını düşünün. Ve alta siz arkadaşlar bir tane kova tutuyorsunuz. Arkadaşlar bu kovayı dik tuttuğunuzda ne olacak? Yağmur damlaları kovanın içine düşer ve kova dolmaya başlar, değil mi? Buradaki yağmur damlaları bizim ışınımız. Bu da arkadaşlar perde gibi düşünebilirsiniz. Yani siz gelen ışık ışınlarına eğer perdeyi dik tutarsanız ışık akınız maksimum olur. Burada görmüş olduğunuz gibi kova gelen yağmur damlalarına dik olduğu için ne oluyor? Yağmur damlaları maksimum seviyede içeri girebiliyor. Fakat ben kovayı şu şekilde tutsaydım ne olurdu arkadaşlar? Bazıları girerdi, bazıları da girmezdi görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyorum yani burada ben ışık akısını azaltıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani K'daki ışık akısı L'den daha fazla demek istiyorum. Dolayısıyla bunların oranları da arkadaşlar birden büyük olmak zorunda. Yani E olmaz, D de olmaz, C de olmaz, B de olmaz. Görmüş olduğunuz gibi 7 bölü 6 birden daha büyüktür. Cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü soruya geldiğimizde I ve 2I ışık şiddetine sahip kaynaklar sırasıyla X ve Y kürelerinin merkezlerine yerleştirilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. K ve L noktalarındaki aydınlanma şiddetleri oranı 2I'dır demiş. Evet, neden? Çünkü şimdi burada I yarıçaplı var değil mi? Özür dilerim. I ışık şiddetli bir ışık kaynağımız var. Burada ise arkadaşlar 2I ışık şiddetli bir ışık kaynağımız var. Dolayısıyla K ve L noktalarındaki aydınlanma şiddetleri oranı 2 2'dir. Doğru yani. Çünkü birindeki 2I, diğerindeki I. Toplam ışık akıları oranı demiş. X bölü Y 1 bölü 2'dir. Doğru, neden? Çünkü buradaki ışık akısı her zaman neye bağlıydı? Buradaki ışığın şiddetine bağlıydı. Yani buradaki ışık I şiddetinde fi akıysa buradaki de arkadaşlar 2I şiddetinde 2 fi'dir. Buradaki yarıçaplar bizim için önemsizdi.
Dolayısıyla ikinci öncülüm de doğru. Birim yüzeylerindeki ışık akıları oranı 1 bölü 2'dir. Arkadaşlar hayır şimdi. Birim yüzeylerindeki ışık akıları oranı 1 bölü 2 değil. Çünkü burada arkadaşlar toplam yüzeylere düşen buradaki fi olabilir. Fakat birim yüzeye odaklanırsak biz birim yüzeye düşen ışık akıları oranı tabii ki de ne olacak? Farklı çıkacak. Çünkü arkadaşlar buradaki ışık şiddeti 2I, buradaki de I. Bunda birim yüzeye düşen ne oluyor? Işık akısı miktarı artıyor gibi durabilir. Yani yine 1 bölü 2 gibi durabilir. Fakat hani şurada 2R ya bu. Dolayısıyla onun çevresi de alanı daha geniş ya. Aynı aslında bu şey demek. Yani birim yüzeye düşen ışık miktarı aynı fakat bunun yüzeyi daha fazla olduğu için ışık akısı daha fazla oluyor. Şöyle hemen şöyle bir orantı kurabiliriz. Diyelim ki bunun yüzey alanı arkadaşlar A olsun. A alana fi ışık düşüyor dedik değil mi biz? Bunun yüzey alanı arkadaşlar 2A olduğu için buna da 2 fi ışık düşüyor. O zaman yine ne oldu? Bunun birim yüzeyine düşen ışık akısı miktarı fi oldu. Yani dolayısıyla bunun cevabı 1 olmalıydı. Yarıçapı daha büyük olduğu için arkadaşlar böyle bir orantı yapabilirsiniz. Yani 1 olmalıydı dediğim küre olduğu için tam olarak biz onu hesaplayamayız. Ama 1 bölü 2 değil kesinlikle. Cevabımız bu yüzden 1 ve 2 B şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde şekildeki düzenekte K noktasında oluşan aydınlanma şiddeti EK, L noktasında oluşan aydınlanma şiddeti ise EL'dir demiş. EK bölü EL oranını bize soruyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi şöyle oran yapabiliriz. Uzaklıklara göre oran yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki uzaklık arkadaşlar ne görmüş olduğunuz gibi her bir birim kare 1 1 dersen buradaki uzaklık arkadaşlar kök 2 değil mi? Buradaki uzaklık da ne arkadaşlar? 1. Şimdi cevap neden 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 değil diye sorabilirsiniz. Bu formülden kaynaklı bir şey arkadaşlar. Formülü yok. Yani sizin bilmeniz gerekmiyor. Sadece şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Uzaklığın karesiyle arkadaşlar aydınlanma şiddeti şöyle yapalım. Yazalım bunu. Aydınlanma şiddeti uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Ters orantılıdır diyelim. Yani dolayısıyla arkadaşlar K'da kök 2 var ya. Yani bunu biz 2 ile orantılayacağız. Bunu da 1 ile orantılayacağız diye düşünebilirsiniz. Çünkü kök 2'nin karesi 2, 1'in karesi de 1. Şimdi ters orantılı dediğim için arkadaşlar 2'ye A düşüyorsa diyelim ki 1'e ne düşmesi lazım? 2A düşmesi lazım. Yani ters orantı yaptığımız için. Dolayısıyla A bölü 2A'dan da cevabımız 1 bölü 2 diyebiliriz. D şıkkı olacaktır. Altıncı soruya baktığımızda K ve L ışık kaynakları perde üzerine tam gölge ve yarı gölge olanları oluşturmaktadır. L sabit kalmak koşuluyla K kaynağı L kaynağına yaklaştırılacak olursa tam gölgenin alanı A1, yarı gölgenin alanı A2 nasıl değişir demiş. Arkadaşlar ilk önce sorunun bize verdiğinden tam gölge hangisi, yarı gölge hangisi bir bulalım. Şimdi Tam gölgeyi ne belirleyecek arkadaşlar? K belirleyecek. Neden? O daha çünkü daha arkada. Yani L'nin göremediği bazı alanları görebiliyor. Dolayısıyla tam gölge alanı o belirleyecek ve tam gölge alanı şöyle bir şey. Çizersek burası arkadaşlar ne? A1. Yarı gölge alanı ise arkadaşlar aynı şekilde şu şöyle bir şey diyebiliriz. Buradaki de arkadaşlar yarı gölge alanı. Burası da ne olacak yani A2. Şimdi biz K'yı L'ye yaklaştırdıkça böyle yaklaştırdığımız zaman diyelim ki en ucunu düşünün arkadaşlar. Bu sorularda en ucunu düşünürseniz daha kolay olur. K ile L'ye yaklaştırdığınızda mesela K ile L'yi artık bitişik bitişik düşünün. Ne oldu arkadaşlar? İkisi de burada olursa şöyle çizecek olursak şöyle. Görmüş olduğunuz gibi sadece burada ne kaldı? Tam gölge kaldı değil mi? Tam gölge kaldı. Şimdi bizim iki alanımız vardı. Artık bir tane kaldı. Dolayısıyla ne diyebiliriz biz buna? Tam gölge alanı arttı. Yarı gölge alanı da azaldı. Çünkü ne oldu arkadaşlar? Gittikçe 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 yarı gölge tamamen kısaldı. En sonunda hepsi tam gölgeye döndü. Dolayısıyla A1 artacak, A2 azalır. Cevabımız A şıkkı olur. 7. soruya baktığımızda K1 ve K2 kaynakları ve matrisinden şekildeki gibi ise perde üzerindeki gölgelerin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibidir demiş. Arkadaşlar ikisinden de tek tek ışınlarımızı çizeceğiz, sonra oluşturacağız. Şimdi hemen şöyle yapalım. K2'den ışınlarımı çiziyorum. İlk önce arkadaşlar buradan şöyle çizecek olursam, bir de şuradan şöyle çizecek olursam K2'de arkadaşlar şöyle bir alan oluştu. Sadece K2'den bakacak olursak. Şimdi K1 için çiziyorum. K1 için de aynı şekilde şöyle bir düz çizgimiz var. Onu çizmeyelim. Bir de böyle bir şey var. Şöyle. Bunu çizdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi alt tarafta şöyle bir şey oluştu değil mi arkadaşlar? Yani şu alanı ikisi de görmüyor. Fakat bunun dışındaki alanı K1 görüyor. Dolayısıyla yani şöyle dairemizi çizecek olursak burası tam gölge, şurası da yarı gölge diyebiliriz. Yukarıya bakacak olursak da arkadaşlar K2 yukarının hepsini görüyor görmüş olduğunuz gibi. K1'i çiziyorum bir de. K1 çizecek olursak şu şekilde. Burası da ne oluyor? Tamamen yarı gölge olacak. Çünkü neden? K1 hiçbirini göremiyor. K2 de yukarının hepsini görebildiği için burası da yarı gölge olacak. Şöyle çizecek olursak onu da. Burası da arkadaşlar hepsi yarı gölge. Yani alt kısımda biraz şöyle tam gölge var. Yukarı kısım tamamen yarı gölge. Cevabımız A şıkkı gibi olacaktır. 8. soruya geldiğimizde şekildeki sistemde tam gölge alanı AT, yarı gölge alanı ise AY demiş. Düzlem aynı ok yönünde hareket ederse yargılarından hangileri doğru olur diye soruyor. Bakalım şimdi.
Arkadaşlar siz şimdi düzlem aynayı ok yönünde hareket ettirirseniz, şimdi biz buradaki düzlem aynayı şöyle düşünebiliriz. İkinci bir ışık kaynağı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Işık kaynağı. Neden? Çünkü K bir ışık kaynağı olacağı için her taraf ışıklarını saçacak. Buradan ışıklar geldiği gibi arkadaşlar düzlem aynadan da ne olacak? Yansıyacak. Dolayısıyla siz bunu direkt ikinci ışık kaynağı olarak düşünürseniz soruyu çok kolay hale getirirsiniz. Şimdi iki tane ışık kaynağımız var. Tekrar yazıyorum soruyu. Bir tane engelimiz var. Bir de neyimiz var? Perdemiz var şu şekilde. Değil mi? Şimdi en baştayken şöyle çizecek olursak, bir de buradan ışınlarımızı çizelim şu şekilde. Şöyle çizecek olursak bunları da. Tam düzgün çizemedim ama anlaşılıyor zaten. Şurası ne oluyor arkadaşlar? Burası tam gölge oluyor. Yani AT dediği şey. Şurası ise arkadaşlar ne oluyor? Yarı gölge oluyor değil mi? Şimdi diyor ki düzlem ayna ok yönünde hareket ettirilirse. Arkadaşlar ok yönünde hareket ettirildi diyelim düzlem aynamız. Ve bu tür sorularda dediğim gibi hep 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 en ucunu düşünün arkadaşlar. Ok yönünde hareket ettirildi, ettirildi, ettirildi. Diyelim ki K ile birleştiler bunlar. Yani düzlem ayna artık K'nın olduğu yerde gibi düşünün. Yani bu ışık kaynağı artık buraya geldi. Ne oldu arkadaşlar bu durumdayken? Sadece ne olacak? Tam gölge kalacak. Yani AT artıyor arkadaşlar. AY de azalıyor diyebilirsiniz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Toplam gölge alanı değişmez demiş. Kesinlikle arkadaşlar. Çünkü toplam gölge alanını belirleyen ilk kaynaktır. Neden? Çünkü ilk kaynak arkadaşlar engelden böyle daha yukarı doğru ışınlar verdiği için en büyük alanı o sağlar. İlk kaynağın yeri değişmezse toplam gölge alanı da değişmeyecektir zaten. Cevabımız 1 ve 3 D şıkkı olur.